İyi akşamlar. Enka günlük grafik. yirmi birinde bir videosunu yapmıştım Enka'nın. Şöyle bir göreyim. yirmi bir Şubat'ta desteğin üstündeydi orada. on dört lirayı destek izliyorduk. Ya şimdi arkadaşlar şey için söylemiyorum. Yani e, inşallah o bir videoda bir arkadaşım şey yazmıştı. Yani bak bakalım Enka hiç e, yüzde otuzdan fazla mı, yüzde otuz mu, yüzde yirmiden fazla mı yazmıştı. Tam bilmiyorum, ben o tür istatistiklere hakim değilim de. Kaybediyorum, değer kaybediyorum diye bir bak bakalım demişti arkaya. Ya ben sadece destekleri söylüyorum abi. Gelir gelmez ben bilemiyorum oraya gelip gelmeyeceğini. Yani benim öyle bir öngörüm yok. Kimsenin de yok. Yani bu kadar basit, kimse geleceği bilemez haliyle. Ama yani böyle tabii şey var, hani genel manada şuna göre pozisyon alınabilir. Yani dünya borsalarında mesela yabancı borsalarda yüzde otuzdan fazla keskin düşüşler e, piyasalarda gözükmez. Yani pandemi çıkıyor işte, yabancı yüzde otuz yüzde kırk bandı genellikle dip olur bulunduğu endeksten. E, daha altı çünkü artık o başka bir şeye giriyor. Yani onun olması için böyle bu Rusya'daki gibi savaş falan çıkması lazım. Senetlerde de öyledir. Yani genelde orada alımlar başlar. En azından bir dengeye oturacaksa oralarda oturur falan. Ama böyle şeylerin istatistiğine güvenip de kesin artık o yüzde mesela atıyorum yani ben bilmiyorum şimdi onu yazan arkadaşın yalancısıyım. Ee, yüzde yirmiden fazla düşmemiş tarihte. Şimdi böyle çıkarımla gitmek çok doğru değil arkadaşlar piyasalarda. Yani siz desteğe bakarsınız kısa vade kırılıyorsa kırılıyordur. Yani oraya mı gider buraya mı gelir onunla da çok ilgilenmezsiniz. Ondan sonra da izlemeye geçersiniz destek kırılıyorsa. <clears throat> Yani aklınızda olsun. Tabi mutlaka bu istatistikler önemli. Yani endeks bazında söylüyorum. Senet bazında söylemiyorum. Senet bazı çok tutarsız bir şey. Yani Türkiye'deki senetlerin eni ne boyu ne? E, efendime söyleyeyim şeyi ne? Yani günlük hacimleri ne? Yani dolar olarak düşünün. T L olarak düşünmeyin. Şimdi günlük hacmi bunun yirmi beş milyon deyince çok gelir gözünüze. yirmi beş milyon da çok para değil de adam beş altı milyon lira arabayı veriyor yani. Şimdi böyle insanlar var. on milyon lira arabayı veren insanlar var. Ee, onun için hani daha böyle endeks bazında düşündüğünüz zaman belki bu istatistikler kıymetli ama yine de dediğim gibi yani şey senet bazında yani takip edilebilir ama hani kesin gelmez, bu kadardan fazlası olmaz denilemez. Neyse Enka dediğim gibi on dört altında bir ihtimal şey demiştim. O çektiğim videoda yirmi bir Şubat'ta bir destek bulursa, hani burada kırılırsa dönerse son kez on üç buçuk. Çünkü genelde böyledir. Yatay bantlar yüzde yirmi beşlerde kırıldıktan sonra döndü döndü. O yüzde yirmi beşte dönemezse bir daha katlamaya yoluna gider. Yani e, biz biliyorsunuz yatay bantları, paralelleri katlayarak izleriz.
Yukarı doğru eğer burada e, geçseydi on altı elliyi, bakın bu buranın içi on dört, e, on altı, iki lira. O videoda anlatmıştım. Son yaptığım videoda mı anlatmıştım acaba? E, bir öncekinde mi? Son yaptığımda anlatmıştım. Orada bir daha on sekize bir hareket beklerdik. Yani bir zirve denemesine doğru aslında giderdi. Burada da on dört kırılınca demiştim on iki liraya katlayabilir. Katlama noktalarını çizmemiştim ama e, anlattığımı hatırlıyorum. Dolayısıyla on iki liraya geldi. Yani bu yatay bant bir alta doğru yüzde yirmi beşin geçilmesiyle beraber teknik anlamda katlamış oldu. Destek hattıdır. E, zaten üst yukarıdan da hesaplanabilecek teorik bir destek hattıdır. Tutar mı bilmiyorum. Şurada göründüğüm kadarıyla beş seanstır tutuyor en azından on iki lirayı. Artık bu kısım kırılırsa ben on bir lira e, yani burada bir destek çizseniz zaten on bir lirayı çizebilirsiniz ancak daha e, ara bir yer yok desteğin çizileceği. Ha bu şu demek değil, aradan destek gelmez o anlamı, yani bu olabilir. Ara bir yerden de bir destek olabilir ama tabii o kırıldıktan, yani on iki kırılırsa bir sonra bakılacak alan, hesaplanacak alan on bir olabilir. O kırılırsa da aşağıda artık dokuz seksenin olduğu banda girmiş olur e, Enka. Tepki, yani kuvvetli tepki bir şey var, yani fren izi var, yavaş yavaş bir belirmeye başladı, ufak bir fren izi var ama yukarı tepki doğuramadı. E, on iki seksen beş ilk tepki alanı, arkasından on üç yetmiş yedi üstünde kapanışlar gelirse on üç yetmiş yedi veya on üç buçuk diyelim biz buna. on üç seksen beş ve on üç buçuk bir tepki alanı olarak izlenebilir. Yani on üç buçuğun tekrar üstüne giderse acaba diyorum orada bir yavaş yavaş daha hızlı bir tepki verebilir mi? Biraz sığlaşmış iki gündür hacimler. yirmi yedi R S I, yani Enka'nın R S I osilatörüne baktığımız zaman e, bu alanlardan dönüp kısa vade e, bir rally yapmışlığı çoktur e, aslına bakarsanız. Ama tabii şu an biraz da böyle dış ortam, yani ortam da müsait değil. İşte savaş haberi şu bu, risk iştahını çok göre, köreltiyor. Bunu da hesaba katmak lazım ama doğal tepkinin beklendiği bir alan, alandayız R S I'da. Yani düşecekse bile en azından burayı kıracaksa bile bir yukarı aslında tepki verip böyle kırması daha senaryoya uygun olur. Teknik senaryoya. M A C D'ye baktığınız zaman negatif akımın sürdüğünü gösteriyor. Anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bunlar Enka için. Yani on ikide umuyorum tutunur. Yani bir kere katladı. E, bu tek katladığı yerde tutunursa iyi olur. Bir miktar burada yavaşlaması da aslında iyi göstergedir. Yani on ikiyi kıramayıp şöyle bir yumuşarsa. Şimdi hareket geliyor. Ee, önce fren yumuşuyor. Oralarda tutunuyor. Oradan tekrar belki bir e, güzel bir kısa akım yakalanabilir. Tabii haber akışına göre belki de. Herkese iyi akşamlar.